Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben şimdi e, yukarıda biri düştü herhalde. Ne oluyor? Neyse. E, ben sekizinci sınıfken annem dedi ki tuşlu telefona geç dedi. Ben de tamam dedim. Ama tabletim var. Eğer video çekeceksem oradan çekeceğim zaten. Ve tabletimde ön kamera da var. Yani bu aynadan çekmek zorunda kalmayacağım. Hatta biraz şöyle mi yapsak? Bakın tripodum. Bir tık şöyle alsak. Bunu da bir tık. Heh. İşte o yüzden tuşlu telefona geçecektim. Bir şey çekersem tabletten çekeceğim. Ve bugün tuşlu telefon almak için hem de masamdaki bu kitapları toplamak için bir tane sepet bakacağım. Ee, ama şimdi ikide çıkacağız. Saat bir. Ben o yüzden hazırlık çekeceğim. Ama on beş dakikayı geçmemeli. Çünkü zaten bir önceki söylediğim, bir önceki videoda söylediğim gibi gibi <laughs> bir önceki videoda söylediğim gibi on beş dakikayı geçerse video kabul edilmiyor YouTube'da. Sağ olsunlar. O yüzden şimdi ben ilk öncelikle bir el kremi falan süreceğim. Güneş kremi süreceğim. Yüzüme makyaj yapmayı düşünmüyorum bugün. Çünkü gözaltıma kapatıcı sürdükçe şurada sivilceler çıkmaya başladı. O yüzden bugün yapmayacağız makyaj. Ve yarın dershaneye gidiyorum. Çok mutluyum. Bu güneş kremini süreceğim. Şimdi beni netle. Evet. Ben yine şey yaptım. Ya neden böyle oluyor hep ya? Yeter artık. Evet şöyle. <laughs> Yüzümü çektire çektire. Evet çünkü bugün makyaj yapasım gelmedi zaten işte. Dediğim gibi göz altımda bir şeyler çıktı. Hatta çenemde de bakın şunu görüyor musunuz? O kadar gıcık ki. Zaten burnumda vardı. Burnumda bir ara çıkmaya başladı artık. Hep çıkıyor yani. Yapacak bir şey yok. Ay çok az oldu. Heh. Yani ne yapalım artık biz de bir tık makyajı azaltalım. Böyle durduk yere sıkılınca makyaj yapıyorum çünkü. Makyaj dediğim de şey yani. Kapatıcı, rimel, sabitleyici, kaş sabitleyicisi o kadar. Ama yine de makyaj sayılır. Bir tık fazla oluyor ama olsun, emer zaten şimdi. Evet, burnumuza da sürelim.
Evet, sürdük. Daha yüzüme başka bir şey yapmayacağım. <laughs> Ya bu böyle kaldı ya. Şu ne zaman güneş kremi taşsa şundan bir tane koparıp alıyorum. Çünkü daha yeni kullanmaya başladım biliyor musunuz bunu? Yani bu bende üç senedir falan duruyor ve hiç kullanmamıştım. Çok tatlı diye kıyamıyordum. Bu sene artık kullanırım diye düşünüyorum. Evet. Burada, burada <laughs> bu arada şurası yapışkanlı bunun. Şöyle bir sıyıralım. Çünkü zaten bu güneş kremi kendi kendine taşıyor biliyor musun yani. Çok garip bir güneş kremi. Güneş kremi. Ben niye video çekerken konuşamıyorum? Aslında normalde de konuşamıyorum ben. <laughs> Evet. Masayı salladım ben. Bunu geri koyuyoruz. Şimdi ben bir tane el kremi seçeyim. Benim hep kullandığım bir tane var. Evet. Bunu kullanacağım. Ben zaten bir önceki videomda söyledim ama sanırım söylemedim. O yüzden bir daha söyleyeyim. Yani ağzım <laughs> gözükmüyor. Sanırım söylemedim. Ben bunu kullanıyorum. Bunu daha hiç açmadım. Bu çok tatlı duruyor. İlk bunu bitireceğim yani. Bunu şurada falan. Evet. Hemen sıkalım. Evet. Zaten böyle sürsem bile yetiyor bunlar. Ben bunları çok seviyorum. Niye bunları çok seviyorum? Çünkü e, bunlar sürdükten sonra yağ bırakmıyor mesela. Ben nefret ederim yağlı el kremlerinden. Bunlar sürdükten sonra yağ bırakmıyor. Direkt emiyor. Böyle elin geri kuruluğuna geri dönüyor ve çok güzel yani. Yumuşak da oluyor elin bence. En iyi kremler bunlar. O yüzden çok seviyorum. Zaten şu bana doğum günümde geldi bu arada. Hiç açmadım bunu da. Bu netlese keşke. Reklam değil bu arada. Hiç gösterdiğim şeylerin hiçbiri reklam değil. Bulanık mı gösteriyor beni? Evet. Hiçbir reklam değil. Ve zaten bir önceki krem bitmediği için şeftaliyi açmayı düşünmüyorum. Şeftalili olanı. Ezan okunuyor. İnşallah duyulmuyordur. Çünkü ben bunu çekmek istiyorum şu anda. Çünkü çekip hemen yükleyeceğim. Neyse. Şimdi kombin bakacağız. O yüzden kamerayı farklı bir açıya alacağım. Geliyorum hemen. Evet. Şimdi hemen geliyorum. Bakın. Şu an beni çekiyor herhalde. Öyle ayarladım. Zaten çekiyordur. Bunu üstüne bir şey bakacağız. Klasik olsun istiyorum. Yani o kadar da önemli değil çünkü. Yani bizim buradaki Ezan gerçekten sinirim bozuyor şu anda. Bizim buradaki A V M'ye gideceğim zaten, Trump'a. Trump'ın dibinde oturuyorum. Trump, Donald Trump hani. Allah'ım izlenmelerim düşecek. Neyse. <laughs> Evet, mükemmel dolaba hoş geldiniz. Kesinlikle hiç dağınık değildir. Evet. Şimdi onun üstüne ben bir rahat bir şey giyeyim. Hmm. Şimdi bak, seçenekler geliyor. Bu olabilir. Bu biraz uzun bir tişört. Kirli değil değil mi bu? Tamam. Bu seçenekler arasında olur. Astık. Ee, sonra bu biraz buruşmuş. Ben bunu ütülerim. İnşallah yani geçenki gibi ütüye parmağımı dokundurtmam. <laughs> Ütü yaparken yanlışlıkla parmağım orada kaldı. Şurası su toplamıştı. Ama küçük bir şeydi. O kadar da acımadı ama hani aa acımıyormuş ben de deneyeyim falan yapmayın gerçekten yani. Böyle yapanlar var mı? Neyse. <laughs> Sakin ol. Evet. Bu olabilir. Bu çok iyi olur aslında bu arada ama diğer seçeneklere de bakalım yani. Bakalım bakalım. Hani düz basic bir tişörtüm yok mu benim? Düz bildiğin beyaz falan. Crop giymek istemiyorum. Yani crop giyeceksem anca şu. Ki bu da olabilir bence. Aslında bu olabilir. Bilmiyorum. Bu da seçeneklerde olsun. Bu da ben almadım bu arada bunu. Nerede alınmış bir bakayım. İsteyen varsa belki. <laughs> Bunlar genellikle seviliyor çünkü. Bakayım. Evet, koparmış. Hiçbir şey yazmıyor. Çok güzel. Evet. Burada bir şey yok zaten ya. Bu V yaka tişört. Ben V yaka istemiyorum şu anda. Bu nedir? Hmm, crop. Oy oy bu ne? Aa, bu benim şey tişörtüm. Ördekli. Bir dakika. Ben bunu ters koymuşum dolabıma. Ben bunu nereden almıştım? <laughs> Nereden almıştım? Stradivarius'tan almışım. Şu an buruşuk gözüküyor ama bir tık elbise gibi. Bu uzun bir tişört. Ama ben genelde hani şöyle kullandığım için sıkıntı olmayacak bana. Şurada bu var. Ördek var. Bir de arkası da kocaman ördekli. Evet, bu da olabilir. Bu şıklar bunlar yani şu anlık. Hah, bir esnesim geldi, uykum geldi bir anda. Şimdi kamera buraya alıyor mu? Şimdi ben bir şortumu alayım şuradan.
Düşünüyorum seçeneklerimi. Şu. Hmm. Şu ikisi arasında kaldım bu arada. Bir yere atayım bakayım. Şöyle yan yana bir koyalım. Ben London yazanı seçmeye karar verdim. O şu an daha iyi gözüktü gözüme. Şöyle bir bunları daha koyayım. Gelince toplarım artık. Hemen yerdeki görünümü de göstereceğim size. Evet, böyle duruyor. Bence gayet iyi oldu. Böyle yani. Evet, bu kadardı. Zaten hani makyaj yapmayacaktım. Kıyafetimi hazırlayacaktım. Zaten on buçuk dakika, yani on dakika işte anladınız. Öyle yani, başka yapacak bir şey kalmadı. Zaten uykuluyum. O yüzden hemen giyinip şey yapmayacağım. O yüzden ben niye hep o yüzden diyorum. Neyse, yatacağım yani. Hemen giymeyeceğim. Ben sadece hani nereye gideceğimi göstermek istedim. Zaten birazdan da on bir dakika olacak video. Daha fazla vakit geçirmeyelim. Yoksa yükleyemeyeceğim. Ee, umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.